Merhaba arkadaşlar, Soru Kankası'ndan Alican Hoca ben. Hepiniz Soru Kankası kanalına hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün hep birlikte High Voltage kitabımızın 5. denemesinin son 10 sorusunu çözeceğiz arkadaşlar. Dilerseniz vakit kaybetmeden hemen geçelim. Başlıyoruz. Aşağıda gösterilen kenar uzunlukları 3x ve 5x olan bilgisayar ekranında şöyle yazalım, hemen not düşelim. Şurası 5x'miş arkadaşlarım. Bak daha okur okumaz hemen işlemimi pat yerine koyuyorum. Şurası 5x, şurası 3x. Bakalım neler olacak. Ekranında aynı boyutlu kare şeklindeki 3 sekme üst üste açılmıştır. Bu ekrandaki sekmelerin bir kenar uzunluğu x santimdir. Şöyle. Şurası x santimdir. Tamam. Instagram sekmesinin görünmeyen kısmı ile Facebook sekmesinin görünmeyen kısmının toplam alanı ise y'dir. Yani diyor ki bak, Instagram'ın şu kadarı görünmüyor, Facebook'un da şu kadarı görünmüyor. Toplamı y kare. Y kare değil mi? Y santimetre kare, özür dilerim. Y santimetre karedir. Bakalım neler olacak. Buna göre aşağı ekrandaki sekmelerin dışında kalan alanı santimetre. Şimdi tüm alanı bir bulalım. 15x kare benim bütün alanım arkadaşlar. Ben 15x kareden ne çıkarmalıyım? Buraya iyi bak. Şimdi 3 tane x kare var burada değil mi? Bak 1x kare, 2x kare, 3x kare. Bundan ben bir 3x kare çıkarayım. Ne bulacağım arkadaşım? 12x kare bulacağım. Bu 12x karenin içinde yalnız yanlışlıkla şurada görünmeyen alanları da çıkartmış oldum. Dikkat edin. Şurada bak, şu Facebook'un da kapattığı bu alanları çıkarmış oldum. Dolayısıyla ben bunun üzerine o çıkarttığım alanı geri eklersem benim cevabımı bulmuş olacağım. Cevabımız sanıyorum ki Denizli olacak. Geçiyoruz. Evet arkadaşlar, diyor ki yarıçapı R olan birim, yarıçapı R birim olan çemberin çevresi 2 pi R'dir. Bunu zaten biliyoruz. Çap çarpı pi. Çap çarpı pi'ye nereden vardın hocam? Şuradan vardım. Buraya iyi dikkat edin. 2 ile R'yi çarptım. Çap, bir de pi'yi koydum. Çap çarpı pi. Tesla'nın ürettiği Cybertruck adlı elektrikli kamyonetin bir tekerleği test sürüşünde fren yaparak dönerken tekerleğin yol üzerinde bıraktığı iz aşağıdaki gibi model. Ya keşke buraya Ferrari falan koysaydık, böyle daha iyi olmaz mı? Neyse. Bir tane çember çiziyor. Eğer ben bu çemberi tam çizseydim ne olurdu? Önce onu bir bulalım. Diyor ki Cybertruck'ın bıraktığı iz üzerindeki tüm noktaların S noktasına olan uzaklığı birbirine eşit olup şu. Yani şu mesela şu nokta bıraktığı iz üzerinden çektiğim zaman ne gelecek arkadaşlar? Kökün içinde ne yaptı? 10.368. Dikkat ederseniz bu benim neyim? Yarı çapım arkadaşlar. 2 çarpı 3 pi yani 6 yani 6 çarpı yarı çapı soksam ben buraya 10.368. Muhtemelen bu kökten çıkacaktır ama belki de gerekmeyecek diye şu anda işleme almıyorum. Budur. Bu benim tüm çemberin çevresi. Diyor ki bak, şunu birleştir. Şimdi şu arayı bir siliyorum arkadaşlar, kafam karışmasın diye. Şu bak arayı kaldırayım çünkü orada önemli olan bir bilgi var. Orayı yapmak zorundayım. S ile T'yi birleştir abi. Gene S ile L'yi birleştir. T ile de L'yi birleştir. Şu şekilde, bu arada dikkat ederseniz artık güzel çiziyorum. Birleştirdik.
Peki diyor ki STL'nin ölçüsü STL 15 dereceymiş. Bura 15. Burası ikisi de yarıçap olduğundan ikizkenar üçgense şurası da 15 değil midir? Evet. Dolayısıyla burası 120 derece gelmez mi? Hayır gelmez. 150 derece gelir. 150 derece 15, 15, 30, 180 yaptı. Üçgenin iç açıları 180. 150 derecelik bir ne var burada? Çember yayı var. Yani tam çember 360 ise ben ne yapacağım arkadaşlar? Bununla 150 bölü 360'ı ne yapacağım sevgili gençler? Çarpacağım ki 150 derecelik yayın ölçüsünü bulayım. Çünkü 360'lık tam çevreydi. 150'lik kısmını arıyorum. Sadeleştirmelerimizi yapalım. Neyi soruyor? Fren izinin uzunluğu zaten T ile L arasındaki o taradığım, yamuk yumuk taradığım yayın uzunluğunu sormuş. Şu sıfırla şu sıfırı bir vedalaştıralım. 6'ya böl, 6'ya böl 6, 3'e böl. Ne yaptı burası arkadaşlar? 2. 3'e böl 5. Şimdi şuradan bir tane 2 çıkarırım. Şu 4'ü dışarı, içeriden bir 4 yaratayım. Yani şunu demek istiyorum. 10.368'i ben bir çarpanlarına ayırayım bakayım ne gelecek. Biraz uzun sürebilir. O yüzden buraları belki de keserim, belki de kesmem. 18 kere 2 36, 36 kere 2 72. Yani o kökün içindeki dalga 72 çarpı kökün içinde 2 kalmıştı. Unutmayın. Yukarıda bir de şurada ne buldum ben arkadaşlar? Sanıyorum 5. Çünkü 6'yı 3'e böl 2 tamam. Bir de 5'im kaldı. Bunu da tutup 2'ye bölersem 72 ile 5'i çarptım 360, yarısı 180. Yanında da bir de kök 2'si var. 180 kök 2. Geçiyoruz. Evet arkadaşlar, diyor ki pentamino 5 adet eş kareden oluşan parçalar kullanarak verilen geometrik şeklin kaplanmasına yönelik bir zeka ve strateji oyunudur. Çok güzel bir oyun, muhakkak oynayın. Ben çok seviyorum bu tarz bulmacaları. Bu oyunla kaplanmamış kare kalmamasına ve parçaların üst üste gelmemesine dikkat edilir. Hazal yukarıdaki renkli pentamino parçaları kullanarak verilen geometrik şekli kaplayacaktır. Şimdi size o kadar güzel kaplamalar yapacağım ki bayılacaksınız. <laughs> Pentamino parçalarını oluşturan karenin bir kenar uzunluğu 2K eksi 3 olduğuna göre Hazal'ın kaplamada kullanacağı parça, önce hangi parçalarla kaplayacağımızı bir tespit edelim. Bakalım neler olacak. Şunu yerleştirsek, fakat bunu döndüre döndüre gideceğiz. Bunu nasıl yerleştirebiliriz? Şöyle yerleşebilir. Şu şekilde gelebilir. Şu şekilde döndür. Sarı olanı kullandığımı varsayıyorum. Buraya uyacak başka şeklim var mı benim? Şöyle bir bakayım. Bir kere ikili yok. Bu yok. Bu şekilde kullanamayız. Hayır. Çeşitli deneme yanılma yöntemleri yapacağım. En son buraları kesip atacağım arkadaşlar ya da hızlı oynatırım. Siz ilerlemiş halini görürsünüz. Ben çünkü deneye deneye bulacağım şu anda. L'yi soksak. L'yi şöyle yatırsak. Pembe ile yeşili kullanabiliriz. Şu şekilde yeşili koyabiliriz. Pembe ile yeşili sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, ondan sonra 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Evet, azı yakaladık. Şimdi 22 ile k eksi 3'ü çarparsam Bolu şıkkına ulaşırım. Yani 44k eksi 66, yani C ve D gitti. Uzun uğraşlar sonucunda deniyorum deniyorum ve ben Bolu'dan daha küçüğünü bulma şansım olmadığını düşünüyorum. Çünkü 24K eksi 36'ya ulaşmam demek benim şu demek arkadaşlar. 12 ile çarpmam demek. Çevresi 12 olan iki tane toplam yapan zaten yok. Dolayısıyla cevap Bolu. Geçiyoruz. Evet arkadaşlar, uzun bir soru var. O yüzden ekranı biraz küçülttüm. Görsel anlamda bozulmalar olabilir. Önemli değil. Biz amacımız burada soru çözmek. Bakalım neler olacak.
Şimdi burada yazan soruyu bir okuyun. Microsoft Word bilgisayar üzerinde yazı yazmak. Tamam, Word'un tanımını yapmış. Soruyu okuyorum. Şimdi bu uzun yeri okumama gerek olup olmadığını şu bölgede karar vereceğim. Gidip şimdi ben burayı okursam belki de boş yere vakit kaybetmiş olabilirim. O yüzden bir aşağıya okuyayım. Bu programda CTRL tuşlarına basıldığında art arda gelen iki sözcük arasındaki ortalama uzaklık kök 84 çarpı A. Pelteklidim bu arada. Arada hızlı okuduğum için çarpıtıyorum kelimeleri. CTRL artı D tuşlarına basıldığında ise art arda gelen iki sözcük arasında ortalama uzaklık kök 75 çarpı B birim olmaktadır. Buna göre her iki yazım stilinde de sözcükler arası uzaklık bir rasyonel sayı olduğuna göre evet bunları rasyonel yapan A'yı B'yi arayacağız arkadaşlar. Kök 84 dediğimiz nedir sevgili gençler? 2 kök 21. Bunun içinde bir tane de A var. A ne olsun ki 21 dışarı çıksın? 21 olsun. Öbürü nedir? 75. Kökün içinde 75. Nedir bu arkadaşlar? 25 çarpı 3'ten 5 kökü 3. Buraya bir de B geliyor arkadaşlar. B ne olacak? 3 olacak ki işimizi çözsün. İkisinin toplamı en az 24 olacak. Geçiyoruz. Sema 1'den 15'e kadar olan sayıları birer kez kullanarak aşağıda açınımı verilen küp birimindeki kutunun yüzeyindeki kırmızı kutucuklara yazacaktır. 1'den 15'e kadar olan sayıları yazacağız. Tamam. Küpün karşılıklı yüzeyinde yazan sayıların çarpımı birbirine eşit olacağına göre. Şimdi karşılıklı gelenlere dikkat edelim. Şununla şu karşılıklı gelir. Eyvallah. Şununla da şu karşılıklı gelecek. Eyvallah. Hepsi kök 15 gidiyor. Şununla da şu karşılıklı gelir. Eyvallah. Cevabımız Adana. Harika bir olasılık sorusuyla karşı karşıyayız arkadaşlar. Soruyu kabaca şöyle anlatayım. 99 tane öğrenci var. Bunların her birinde 1'den 99'a kadar numaralar veriliyor. Diyor ki bir tane öğrenci seçtik. Sallıyorum numarası 40 olsun. 40'ın simetri kankası 04. Bu şekilde bir simetri kankası oluşturuyor. Soruda da diyor ki Cuma günü bayrak nöbetinde bir öğrenci seçeceğiz. Bayrağı tutacak. Bu bayrağı tutan arkadaşın numarası tek sayı. Yani olacak ihtimaller 99 tane sayı var. Dikkat edin. 99 sayının kaç tanesi tek? 50 tanesi tek, 49 tanesi çift. Niye? Çünkü tekle başlayıp tekle bittiği için tekler bir tane fazla olacak. Bu tüyoyu da unutmayın. 50 tane, bir fazlasının yarısını alabilirsin. 50 tane tek sayımız var. Dolayısıyla şu 50 tane tek sayıyı kenara bir not edeyim ben. Şuraya paydamızı 50 yazdık. Tüm tek sayılar 50. Kaçının diyor simetri kankası olabilir diyor. Ne demek istiyor? 11, 33, sonra 55, sonra 77, sonra 99. 5 tane arkadaşın simetri kankası olmaz. Çünkü 99'un simetri kankası 99. Kendi kendine kanka olmuş yani deli. Kendi kendine konuşan bir adam. Bunu almıyoruz. Onları at. 50'den 5 çıkart, kaç kalır arkadaşım? 45. Bunu sadeleştirirsen böl 5'e 9, böl 5'e 10. Cevabımız ne geldi? 9 bölü 10. Soru çok güzel bir soru. Ben çok beğendim bu soruyu. Geçiyoruz. İki terimin toplamının karesi. Bu iki terimin genel formül tanıtımımızı vermişiz her zaman olduğu gibi arkadaşlar. Bizim işimiz burayla ilgili değil. Bizim işimiz alt tarafla ilgili. Sosyal medya hesabına öz çekimini yüklemek isteyen Özge fotoğraf düzenleme programı yardımıyla aşağıda verilen dikdörtgen şeklindeki fotoğrafını kırparak şekildeki görseli elde etmiştir. Özge bunun için fotoğrafın kısa kenarını 1/4 oranında, uzun kenarını ise 1/8 oranında kırpmıştır. Toplam ne kadar var? 1/32, 1/4 ile 1/8 çarpı 1/32 oranında bir alan azalması söz konusu. İkisini çarpıyorum. Yani ilk baştaki alanı ne yapacağız arkadaşlar? 32'ye böleceğiz. Oradan sonra yolumuza bakacağız. Bakalım neler çıkacak.
İlk alanımızı bir bulalım. Ya da şöyle de yapabiliriz. Direkt küçültebiliriz. Kısayı 1 bölü 4 küçült. Bunun 1 bölü 4'ü ne yapar? 2A artı 1. 2 ile çarp. Pardon 3 ile çarp. Çünkü küçültüyorsun. Küçülttüğün kısmı atıyorsun. Ne yaptı abi? 6A artı 3 geldi. Bununla abi neyi çarpacağız? 1 bölü 8 küçült bunu. 7A artı 1 kalır. 7A artı 1 kalır. Şimdi bunu çarptığın zaman 42A kare. 42A kareyi aşağıda hangisi veriyor? Şöyle bir bak bakalım. Bak uzatmaya gerek yok. Pratik çözüm anlatmaya çalışıyorum. Dikkat edersen şunu çarparsan 42A kare benim cevabımdır. Geçiyoruz. Güzel Sanatlar Fakültesindeki perspektif çizim sınavına gelen öğrencinin her bir basamağı aynı yükseklikte olan 3 farklı merdiven çizip bu merdivenleri renklendirmeleri gerekmektedir. Bu sınava girenlerin aşağıda gösterilen 3 merdiven çizmiş, 1 ve 2. merdiven A tane, 3. merdiven ise 2 tane basamağa sahiptir. Şimdi buraya dikkat edelim. A tane A yüksekliği var. Yani buradaki yükseklik A kare. Şurasının yüksekliği A kare görünmedi. Şöyle yazayım, dur beyaz zeminde yazayım. A kare. A kareden de A tane varsa şu yükseklik nedir? A küptür. Bundan 2 tane varsa bunun total yüksekliği nedir arkadaşım? 2A küptür. Buraya kadarını kurduk sorunun. Bu merdivenden birinci merdivenin yüksekliği, ikinci merdivenin bir basamağının yüksekliği onu anlatmış zaten. Buna göre üçüncü merdivenin yüksekliği birinci merdivenin yüksekliğinin kaç katıdır? Birincinin yüksekliği neydi arkadaşım? Merdivenin yüksekliği A kareydi. A tane A. 2A küpü neydi soruda? Üçüncü merdivenin yüksekliği birincinin kaç katı? Birincinin yüksekliği A kareydi. A kare ile A küpü götürdük. 2A benim aradığım cevap oldu. Geçiyoruz. Bir iş yerinin yukarıda görülen dikdörtgen şeklindeki tavanına daire biçimindeki spot lambalar yerleştirecektir. Bu spot lambalar yerleştirirken köşelere ve kenarlara lamba yerleştirilmeyecektir. Spot lambaların, burası spot olacak arkadaşlar. Spot lambaların merkezleri arasındaki yatay ve dikey uzaklıklar metre cinsinden birbirine eşit ve 5'ten büyük bir tam sayı olduğuna göre, yani lambaları koyacağız. Aradaki merkezden merkeze uzaklık 5'ten büyük olacak şekilde ayarlamalarını yapacağız. Şimdi dikkat edelim arkadaşlar. Şöyle dizeceğiz. Pat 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 böyle böyle gidiyor. Ne olduğunun önemi yok. Şurayla şurası arası 5. Ama bak şurada ve en son gelecek şurada 2 tane pay kalacak arkadaşlar. Bu 2 tane payı düşersek burası en fazla olacağı ederi 50. Ki karesel bazda baktığınızda neredeyse 1,5 kare var. 1,5 kare oradan. Burada da 1 kare var. Buralara dikkat. Burada da aynı mantığı yaparsak buranın olup olabileceği en fazla yer 30. Şimdi 5'ten hesap görürsek 10 tane gelir ama 5'ten fazla olacağı için 9 tane gelmiş olsun bu tarafa. 5'ten hesap görürsek 6 tane gelecek buraya. Burası ama 5'ten görebiliyoruz. Neden? 5'miş gibi davranabiliyoruz. Çünkü burada 1 kare var. 1 kare de burada tam aradaki mesafe. Yani aslına bakarsanız 30 kullanabiliyoruz burada. Dolayısıyla bunu da 5'e böldük mü 6 gelecek. 6 kere 9 cevabımız 54 yapacak. Geçiyoruz. Televizyonda yayınlanan bir yarışmada yarışmacılar pimpon topu aşağıda gösterildiği gibi başının üstündeki ellerini kullanmadan topu düşürmüyor. Yani bir süre oynuyoruz abi. Pimpon topunu düşürmemek bizim amacımız. Bakalım. Bu da şu. Yaptığım süre sallıyorum 101 saniye. 101 saniye taşıyabilmişim ben bunu düşürmeden. Bu 101 alıyorum abi, kökün içine koyuyorum. Kökün içinde 101 nereye yakın? 10'a yakın. Dolayısıyla 10 puan alıyorum. Mantık burada gizli. Şimdi buraya dikkat edeceğiz.
Fuat 5 puan almış. Yani Fuat'ın yakın olduğu yer 5'miş. 25 ve neyi düşüneceğiz arkadaşlar? Daha doğrusu 5 ve 4'ü düşüneceğiz. Yani benim ortadaki sayım 4,5 olursa buna dikkat edeceğiz. 4,5'ten büyük gelmiş ki 5'e yuvarlamışız. 4,5'in karesi ne acaba? Şöyle bir hesaplayalım bakalım. Çünkü hani kökün içinden hesaplıyoruz ya, ona göre. 45'in karesi nedir abi? 20 25. 2025. Yani 1 virgül buradan 1 virgül de öbür çarpandan atarsak 20 25 benim neyin karesi arkadaşım? 4,50'nin karesi. Ben şimdi AB'ye 20 verirsem 20 26 olur. 4,5'tan büyük gelir, 5'e yuvarlar. Yani AB eşittir 20 olacak sevgili arkadaşlar. Burası çok önemli bir yer. EF'yi de aynı mantıkla hesaplar isek ne olacak? 7 ile ne arasını arayacağız arkadaşlar? En fazla fark oluyor. 7 ile 8 arasına gideceğiz. 6 ile 7 arasına da gidebiliriz ama en fazla için birinin en küçüğünü birinin en büyüğünü alacağız. 7,5. Şimdi 7,5'in karesini ben bir hesaplayayım. 75 ile 75'i kenarda bir çarpayım. Evet arkadaşlar, buradan da şunu gördüm. 7,5'un karesi 56,25. Yani EF yerine yazacağım sayı 56,25'ten ne olacak? Küçük olacak. Ben şimdi EF yerine 56 yazsam ne olacak? Zaten 56,12 olacak. Bundan küçük olduğu için 7'ye yuvarlanacak. Yani EF 56, öbürü 20. Aradaki farkı alırsanız cevabımız 36 gelecek. Yani ne yaptı? Şıklara bakıyorum. Bolu cevabımız doğru cevaptır. Evet arkadaşlar, son 20 soruyu da bu şekilde noktalamış olalım. Nasipse 6. deneme sınavında çekmeye hemen ben başlayacağım. Siz bunu izlerken ne yapıyoruz? Soru Kankası kanalına abone oluyoruz. Videoyu beğeniyoruz. Videonun altına yorum atıyoruz. Alican Hoca'yı, Soru Kankası Alican'ı ne yapıyoruz? Sosyal medyadaki tüm platformlarda takip ediyoruz. Takipte kalın. Hoşça kalın.